Almanya'da 7 yıl. Bugün Almanya'da 7 yıl güncellemesi yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bel çalışıyor. Hızlı bir fit check yapalım. Göbek möbek biraz eridi. İyi gidiyor. Spora falan daha çok gitmeye çalışıyorum. Bu konu malum biraz dert olmaya başladı. Neyse. Tanımayanlar için, evet beni tanımayanlar için ben Deniz Cemal. Namı diğer Almanya'da bir doktor. Doktorum. Almanya'dayım. 7 yıldır Almanya'dayım. Bugünkü videomuzun da konusu... Allah. Bugün birazcık şeyden bahsedeceğim. Hani arada bir böyle bir güncelleme yapmak lazım. Hani değdi mi diye soruyoruz. Gelinir mi diye soruyoruz. Kimler gelmeli diye soruyoruz. Ne aradım ne buldum diye soruyoruz. Ne oldu diye soruyoruz. Kaç para kazandın diye soruyoruz. Kaç para şey olduk diye işte vesaire. Ne aldın, ne ettin? Güzel güzel bir hafta. Geçen hafta motor aldım ilk defa. Hem ilk defa motor aldım, hem ilk motorumu aldım, hem de motor aldım yani. Değişik bir his. Onu da anlatırım bir videoda. Çünkü biraz büyük bir motor almışım. Bazı arkadaşlar öyle bir motorla başlanılmaz dedi. Ama bence Almanya'daki ehliyet eğitimi, o motor eğitimi çok iyiydi. Ve bence başlanabilir. Neyse, konumuz bu değil. Konumuz 7 yıl Almanya'da yaşamış olmak ve bu 7 yıl bize ne kattı? Ne hissettik, ne hissediyoruz? Şu an bir ufak hayat güncellemesi yapayım. Hızlıca bir anlatayım hatta. Yani ilk 2 yıl, 1,5 yıl falan Almanca öğrendim ben. Direkt mezun olduktan sonra geldim ben. 1,5 yıl Almanca öğrendikten sonra iş aramaya başladım. 2 tane iş görüşmesi yaptım. İkisinden de sağ olsunlar kabul ettiler. Biri geç sözleşme yolladı. Diğeri daha çok hoşuma gitmişti falan derken taşındım. Kuzeyde bir kasabaya. 6000 nüfuslu kasabaya taşındım. Orada psikiyatri asistanlığına başladım. Daha doğrusu ilk başta işte asistanlık yapamıyordum Berufserlaubnis'te falan. Sonradan o asistanlığımı saydılar falan. Değişik durumlar. Almanya bu, akıl sır ermiyor. Neyse. Orada denkliğimi aldım. FSP dedikleri o tıbbi sınavı, dil sınavını falan geçtim. Denkliğimi aldım. Her şeyi yaptım, hallettim. Sonrasında sağlam bir boşluğa düştüm. İşte ben buraya niye geldim? Ben bu hayatta ne yapacağım? İşte çalışıyoruz burada, bana 3000 euro para veriyorlar. Ben bu parayı ne yapacağım? Sevdiğim insanlar uzakta. Burada benim bir hayatım yok. Gibi gibi bir takım varoluşsal sancılardan sonra bir takım da böyle kitaplar okumamın sonucunda dedim ki ben istifa ediyorum. Ben kendi işimi yapacağım. İşte her ay 2000 euro kazansam bana yeter. Benim masraflarım bu kadar. Ama sevdiğim insanlara yakın olacağım. İşte sevdiğim şehirde, istediğim şehirde yaşayacağım. Ben dedim istifa edip kendi hayatımı inşa ediyorum kardeşim dedim. 27 yaşındaydım. Orta yaş krizi mi dersiniz, uyanış mı dersiniz, fark ediş bir artık varoluşsal sancılar neyse. Ondan sonra çıktım, istifa ettim. Geri Duisburg'a <laughs> taşındım.
<laughs> Bu çok güzel bir detay bu arada, bilmeyenler varsa. Dünyanın en melek kasabası Holdorf'tan, böyle çok güzel bir kasabaydı bu arada, tatlış bir kasabaydı. Küçüktü ama olsun. Duisburg'a geri taşındım ben. İşte sevdiklerim, ailem falan ya da... Tamam, çok mantıklı bir karar değildi ama hiç pişman da olmadım yani. Neyse. Hedef Düsseldorf'tu zaten. Düsseldorf hem aileme çok yakın, hem havaalanı çok ulaşılabilir, hem güzel yaşayan bir şehir, hem işte nehir var, hem şehrin farklı noktalarında farklı şeyler var falan filan. Hem işte merkezi şu bu. Benim hedef Düsseldorf. Şu anda Düsseldorf'ta yaşıyorum bu arada. Duisburg'a taşındıktan sonra işleri büyüttüm. Düsseldorf'ta önce bir ofis tuttum. Ofise Duisburg'dan gidip geliyordum. Sonra dedim ki artık bir ev bulursam taşınayım. Bir yıl falan ev aradım çünkü bir acelem yoktu. Sonrasında bu evi buldum. Sağ olsun Zeynep diye bir arkadaşım sayesinde. Bu eve de taşındım. Bu evin kirası 700 euro çünkü. Yani sıcak kirası 700 euro. Nazar değirmesin kimse. Bir yerler dökülmesin lütfen. Düsseldorf'un direkt merkezinde böyle 1,5 oda bir yer. 700 euro bence çok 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 şahane. Buradan hiç çıkasım yok o yüzden. Çok minnak bir ev. Ev turu muru yaptık herhalde. Kanalda vardır. Ben yine de hızlıca şöyle bir göstereyim. Ah. Çünkü buradan bu hayattan ne bekliyorsunuz konusuna giriş yapmak istiyorum. Bu sebeple evin küçüklüğünü görmenizi isterim. Yani ev bu tarz. Hepsi Ikea'dan olacak şekilde dekore edildi. Bar taburesi hariç. O yoktu Ikea'da. İşte burası yatak odası. Mahremiyet falan tabii bizde ne arar. Bu kadar. Yani işte bir yatak odam var. Şurada komik bir balkonum var. Onu da zaten göstermiş miyim daha önce? Hop, hızlıca orayı da göstereyim. İşte böyle giriş katındayım ama böyle bir balkonum var. Mangal attık. İşte kaç defa yaptım? 5 defa yaptım. Ondan sonra buraya bir tane yeni kitaplık almıştım zaten. O güzel oldu falan. Böyle bu kadar. İşte burada kitaplığım var. Ev bu kadar. Şu yeni detay. Nerede? Bar. Bar tabureleri. Bu yeni detay. İyi oldu çünkü burada eğilip yemek yiyordum ben. Ben eğilip yemek yemeyi sevmediğimi fark ettim. Bana aldım. Biraz koltuğu öne çektim. Bu sefer de televizyon 65 ekran olduğu için kol... Neyse çok çok detay. Neyse işte buradan da koridor moridor buradan çıkıp gideceğiz zaten birazdan. Şimdi ben bir üstümü değiştireyim. Bunun sohbetin devamını parkta yapmak istiyorum çünkü. Hem yürürken de yolda konuşacak bir şeyler aklıma gelir diye düşünüyorum. Öyle. Siz bir iki dakika şurada bekleyin. Ben hemen hemen geliyorum. Evet. Rezalet bir sahne geçti. Sorry. Hemen üstümü değiştirip çıktım. Neredeyiz? Şu köşeden geldim ben zaten. Hemen buradan sol sağ yapınca benim ev. 4-5 dakika yürüdüm. Bir ufak etrafı da bir check edelim fit check'ten sonra. Hemen direkt böyle bir parkın ortasında buluyorsunuz kendinizi. Bu güzel bir şey. Az, yeşil, ışık yeşil. Dur. Hop. Anam. Şu parkta yürüyeceğiz. Sonra ben buradan nehre kadar gideceğim. Öyle her şeyi gösteremem şu anda ama nehre kadar biraz yolum var çünkü. Yine bir ördek geçişi izliyoruz. Şimdi bu hayattan ne bekliyorsun konusu çok önemli. Şimdi bunu bilmiyoruz, tamam mı? 20 yaşında falan bilmiyoruz. Biliyorsanız çok şanslısınız. Ben bilmiyordum.
Ben bilmiyordum ve bunu 27 yaşında falan sorgulamaya başladım. Bakın öğrendim demiyorum. 27 yaşında sorgulamaya başladım. Ne zaman her şey bitti? Biz Türkler biliyorsunuz bir at yarışı var bizde, böyle bir tık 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 tık, biz ilkokul birden itibaren koşturuyoruz. Ana sınıfında bile yarışıyoruz biz ya. İşte yok ilkokul sınavları, yok karne, yok takdir al, yok şunu al. Yok işte ortaokul işte 8'de sınava gir, en iyi liseye girmeye çalış. Yok işte git ne yap, üniversitede derece yap, tıp oku, mühendislik oku, Boğaziçi'ne gir, işte İstanbul'a git, İzmir'e git, orada oku, burada oku, daha büyük şehirde oku, daha iyi şehirde oku, daha. En son ben denkliği aldım. Çünkü böyle bir psikolojiyle yetiştirilince şey de devam ediyor. Siz mezun olduktan sonra kendi hayatınıza başladığınız zaman da o altyapı var. Almanya'ya gitmeliyim, denklik almalıyım, en iyi ülkede yaşamalıyım falan. Ben bir ara Amerika istiyordum. 3. sınıfta ben bu işte Kaplan kitapları mı ne vardı? USML çalışıyordum. Üniversite 3'te. Neden? Çünkü işte tıpı kazandım artık. Amerika'ya gideceğim. Amerika'da bana yılda 700 bin euro para verecekler. Çünkü işte oraya gideceğim. Bir sürü çile çekeceğim. 4-5 yıl asistanlık yapacağım. Asistanlıkta burnum sürtecek. En son uzman olacağım. 40 yaşında mı kaç yaşındaysam artık bilmiyorum. 35-40. Ve bana yılda 600 bin euro para verecekler. Ben de sırt ağrım için dikloron alacağım gideceğim. <laughs> Ya bunları yeni yeni fark ediyorsunuz ama o zamanlar çok acayip geliyor. Yani ben yeni yeni fark ediyorum. Şu an 32'ye gireceğim bu sene sonunda. İşte 4 yıldır çabalıyorum tabiri caizse. Ne istiyorumdan tutun da nereye gidiyorum ya ben? Ulan şuradan araya girecektik. <laughs> Bu hayattan ne bekliyorumdan tutun da işte nasıl bir hayat istiyorum falan. Bayağı bir kafa patlattım. Yazdım, çizdim, düşünce deneyleri yaptım. Düşünce deneyleri. Filozofum ya, neyse. Bayağı bir kafa patlattım. Dedim ki ben bu hayattan ne bekliyorum? Bana ne lazım? Özellikle istifa ederken bu soruyu sorun da o çok komikti. Çünkü bana 3000 euro para veriyorlardı. Gerçekten elime geçen 3000 euroydu. Bu arada bunu 5 olarak konuşmak lazım. Hani şu anda da bunu biraz daha iyi anlıyorum. Bana 5000 euro para veriyorlardı. Şurada bir olay var. Ne olduğunu merak ettim. Sonra geliriz buraya. Biraz gürültülü, o yüzden çok yakın geçmeyeceğim. Festival var bugün herhalde. Neyse, bana 5000 euro para veriyorlar abi. İşte onun vergisi çıkıyor, sağlık sigortası çıkıyor. Bunlar önemli detaylar. Özellikle yarın bir gün kendi işinizi kuracaksanız öyle ben 2000 euro kazanacağım, 2000'i bana kalacak falan böyle hayalleriniz olmasın. Ayda 2000 euro kazanmak için 5000 euro kazanmanız <laughs> gerekiyormuş. Neyse. Çok saçma. Mevcut dünya düzeni. Onu da bir ara konuşuruz. Neyse. İşte bu şey meselesinden sonra dedim ki bana 3000 euro elime para geçiyor ve ben hiç yaşamak istemediğim bir kasabada Her ne kadar rahat bir işim de olsa vakit harcıyorum. Yani hayatımı harcıyorum. Çünkü orada çalışmak için, orası çok gürültülü. Bir festival alanı kuruluyor burada. Of, konuyu da ne güzel dağıttım. Neyse, şuradan gidelim. Şimdi bu şeyde hani benim o kasabada çalışmak için o kasabada yaşamam lazım. Bu sadece 40 saatlik bir mesai değil. Hani orada uyuyup uyanmam lazım. Orada hayatımı geçirmem lazım. Yani ben hayatımda 5 günümü, ki haftada 7 gün var, o kasabada yaşıyordum. Ve hafta sonları da dışarıya işte ailemle, arkadaşlarımla, tanıdıklarımla vakit geçirmek için yol gidiyordum. Bir yılda 40 bin kilometre yol yapmıştım arkadaşlar. Taksiciler yapmıyor bunu ya. <laughs> Neyse. Bu çok battı bana. Ya dedim ki bu parayla değiştirilebilecek bir şey değil. Ben hayatımın 5 gününü 10 bin euro da verseler bir hapishanede bir yerde geçirmezsiniz yani. Hani size ait olmayan bir şey yaparak geçirmezsiniz. Ve orada işte kendimi geliştiremiyordum. Mesleki tatmin yoktu. Çok basit bir işti benim tanımım. Yani rehabilitasyon kliniğindeydim. Çok sinir bozucuydu her şey. Hal böyle olunca dedim ki ben istifa edip kendi hayatıma bakacağım. Bu 3,5 yıl önceydi. 4 yıl önce miydi? 3,5 yıl önceydi. 3,5 yıldır da işte kendi işimi şey yapıyorum, büyütmeye çalışıyorum, geliştirmeye çalışıyorum. Düzgün bir iş yapalım istiyorum. Ve günün sonunda 7 yıl Almanya'da devirdik. Gerçekten yetiyor. Yani 2 odalı bir ev yetiyor arkadaşlar. Ben benimkinin biraz daha güneş almasını ve yeşillik görmesini isterdim. Ama yani şey diyor ya bir tane psikiyatr, psikolog mu ne vardı? Tüm oyuncaklara sahip olamazsınız diye bir videosu var internette. Öyle bir esprisi var. Aynen öyle yani tüm oyuncaklara sahip olamazsınız. Dolayısıyla ev konusunda okeyim şu anda. Önümüzdeki 3 yıl için okeyim. Güzel bir 3 yıllık kalkınma planı yaptım. 3 yıl içerisinde aramızda kalsın bir çiftlik hayalim var. Böyle küçük bir şey ama büyük değil. Küçük bir çiftlik. Nazar değil mi? Ha? Buraya söyledim diye şimdi. Manifestledim. Evet, manifestledim. Küçük bir çiftlik manifestledim. Tamam. <laughs> Yani 2025 yılındayız. Ne nazarı? Manifest var artık. Grup mu kurdular öyle bir tane ya? Neyse. Ne diyordum? Yetiyor arkadaşlar. Birçok şey yetiyor. Ben mesela bunu seviyorum. Sabah evden çıkıp, şu an sabahın 8'i falan saat. İşte böyle bir parka gelip, şu an ben bu parktan hiç çıkmadan bir saat falan yürüyüş yapabilirim ve her seferinde yeni bir yer görebilirim neredeyse. Yani bu park o kadar büyük. Az önce girdiğim yerden başladı. Şu fiskiyenin arkasındaki yoldan karşıya atlayabiliyorsunuz. Oradan yolun altından park bak, park yolun altından geçip öbür tarafa doğru bayağı bir devam ediyor. Hofgarten mı ne buranın adı? Bayağı bir yürüyebilirim ben burada ve yürüyorum da zaten. Hatta o Hofgarten'ın bittiği yerden bir ana yolda atlayıp nehre ulaşıyorsunuz. Hatta isterseniz ben genelde onu yapıyorum. Yukarıya doğru çıkıp nehrin üstünden geçen köprüye çıkıyorsunuz yürüyerek. Orada böyle bir an yaşıyorsunuz. Oraya kadar yürüdüğünüz için serotonin vesaire güzel bir an yaşıyorsunuz orada. Hoş bir an oluyor. Diyorsunuz ki wow, başardım mı lan yoksa falan.
Sonra acıkıyorsunuz, geçiyor an. Yani böyle de bir durum var tabii. Bu başarı meselesini de konuşmak lazım. Madem şimdi konusu açıldı. Şimdi biz çok takıntılıyız başarıya. Ve biz başarının tanımını da yapmıyoruz. İnşaat var sanırım, kapatmışlar orayı. Yani işte devamlı mutlu olmak istiyoruz. Devamlı en iyisini istiyoruz. Hiç üzülmeyelim istiyoruz. Ama gerçek hayat öyle değil. Gerçek hayatta mutlulukla üzüntü iç içe. Biz aslında istediğimiz şey mutlu olduğumuz anların üzgün olduğumuz veyahut da aç olduğumuz anlara kıyasla oran olarak çok daha yüksek olması. İşte Almanya biraz bunu sağlıyor. Yani burada ben sokağa çıkıp işte bir saattir, yarım saattir dışarıdayım diyelim ki ya da x 15 dakika oldu şu anda da. Atıyorum gün içerisinde çıktım ben dışarıya. Vakit geçiriyorum dışarıda. İşte bir kahveye gitmek istiyorum, bir şey yapmak istiyorum. O vaktin büyük bir çoğunluğu mutlu ve pozitif geçiyor. Canınızı sıkan olaylar, canınızı sıkan insanlarla çok karşılaşmıyorsunuz. Dolayısıyla günü pozitif, enerji dolu ve güzel bir şekilde tamamlayabiliyorsunuz. Ve bu günlerin sayısı çok oluyor. Tabii ki ilk geldiğinizde veya zaman zaman problemlerle uğraşıyorsunuz. Tabii ki bazı şeyler istediğiniz gibi olmuyor, çözülmesi gerekiyor vesaire. Ama oran çok farklı arkadaşlar. Bakın yani 10 dakikadır konuşuyoruz. Daha alım gücüne falan hiç değinmedim. Ama buradaki bu basit bir şekilde mutlu olma oranı çok saçma. Bakın şu an hala festivalin sesini duyuyorum. Sahneyi kontrol ediyorlar şu anda. Ve burada büyük ihtimalle festival var. Ben bunu şans eseri denk geldim. Bununla ilgili bilgim de yoktu ve hani sokağa çıkıyorsunuz ve böyle bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Anlık bir olay. Yani kıyas yapmak istemiyorum. Çünkü biliyorsunuz bu kıyaslar hep üzücü kıyaslar. Ama <laughs> maalesef ya. Yani ben bunu hep söylemişimdir. Daha önceki videolarımda da söyledim. Buraya gelmeden, birkaç ay burada geçirmeden bu dediğim farklılıkları idrak etmek bence çok zor. Yani işte internetten açayım market videosu izleyeyim. Aa ekmek 1 euroymuş, 1,5 euroymuş. Aa işte adam 3000 euro kazanıyormuş. İşte haftalık market alışverişi 50 euroymuş. Oha 3000 euroda 50 euro çok az, süper bir alım gücü var. Abi boş ver alım gücünü ya. Bak ben 3000 euroyu elimin tersiyle ittim. İstemiyorum dedim ki 3000 euro da büyük para değil. Burada doktorlar birkaç yıl sonra 4, 5, 6 bin euro para kazanıyor. Ben şu an uzman yani devam etseydim ben uzman olmuştum. Ve şu anda büyük ihtimalle nöbetlerle işte Gutachten vesaire bu değerlendirmelerle falan para kazanmak da istiyorsam 6, 7, 8 bin euro para kazanıyordum. Net. Uzmanlığımın başında. Net elime geçen para. Ama bu önemli değil. Yani anlatmaya çalıştığım şey o. 2000 euro bana, ben yaptığım hesaplarla 2000 euro yetiyor. 2000 euro'nun yetmesi zaten komik. Yani gittim market alışverişi vesaire bunlardan bahsetmiyorum. Buradaki bu basit hayat, <laughs> yani basit bir şekilde mutlu olma durumu bize çok yeni. Çünkü biz hep kaosa alıştık, biz hep challenge'a alıştık, biz hep Biz hep yorulduk. Hep yorulmamızın kutsallığından bahsedildi bize. İşte çok çalışmanın kutsallığı. Abi Türkiye'de acı çekmek kutsal bir olay ya. Yani böyle bir şey var yani. İşte acı çektim. O acılara değdi. Ben bazen hissediyorum, ben sporda yandığım zaman diyorum ki vaa falan. Manyak mısın oğlum, git başka bir spor yap. Yani kürek falan çek, golf oyna, yüz, daha eğlenceli bir şey yap. Ama yok mesela ağırlık benim yani neyse. Ah, yürüyüşüme döneceğim ben. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Almanya'da 7 yılın sonunda ben güzel bir noktaya ulaştığımı düşünüyorum. Şahsen. Farklı bir maceraydı bu arada. Biraz daha bu maceradan bahsetmek istiyorum. Yorumlara yazın lütfen. Neler merak ediyorsunuz? Bayağıdır böyle bir video çekmiyordum, özlemişim. Kanalları da ayırıyoruz bu arada. Burada ben devam edeceğim. Almanya'da doktorluk ve işte bu denklik meseleleriyle ilgili şirketin kanalı olacak bundan sonra. Oradan devam edeceğiz. Artık buraya kadar kim izledi bilmiyorum tabii ama çok mu geç verdim bilgiyi ya? <laughs> Neyse. Velhasıl kelam arkadaşlar, 7 yıl güncellemesi yaptık. Seneye de 8. yılı yaparız belki inşallah. Neden olmasın? Ya da belki İspanya'da olurum. Bilemezsiniz. Hayattan ne istediğinizi belirledikten sonra insanın planları da değişiyor. Benim çok değişmedi. Yani ben Almanya'yı merkez üs ilan ettiğimi düşünüyorum. Çünkü burada işte sağlık sistemi olsun, vergi sistemi olsun, devlet güvencesi olsun, sosyal devlet olsun. Burası emekli olmak için ve yaşlanmak için iyi bir ülke. Yaşlılara bakarak ben bunu söyleyebiliyorum. İnşallah değişmez 40-50 yıla da. Burası ideal bir ülke aslında. Özellikle kasabaları. Çiftlik olayını unutmayın. O çiftlik olayı var ya, acayip. Ben yani çok çok felaket canım çekiyor, haberiniz olsun. Hadi görüşürüz.